Acaba gidip kapıyı açayım. Merhaba, çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına, çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum. Misafirler gelmeden önce çiçekleri vazoya koyacağım. İşte böyle, süper. Bisküvi deneyeceğim. Yummy. Jennifer, ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm ya ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık, o doğum günüm masamda olmalı. Hayır, olamaz. Kıyafetimi ve çeşmeyi mahvettin. Bunu yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. Sanmıyorum. Ben kararlıyım. Beni yemek zor olacak. Taze çilekler süper. Of, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğime çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. <laughs> Ne kadar sulu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz. Bana şans dile Mia. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. <laughs> Bunu hak ettin. Senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın? Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber eklediklerini duymuştum. Nedenini hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin. Mia, kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana.
Ne yapmam gerekiyor? Panik oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolatayla içebilirim. Ah, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Kabakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım. Hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim, çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin.
No!
Bu. Neden beni korkutuyorsun? Ups. Tam isabet. Balığını al ve bu işi bitir.
Okay.
Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu, başardım. Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. Bonibon zamanı. Bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. Beni oyalama Jennifer. Görmüyor musun? Dahice planımı hayata geçiriyorum. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim.
Yummy.
Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü, arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak, çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına, ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Çok lezzetli. Yine de deneyeceğim. Hayır, bir kez daha hayır. Sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delicesine güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor. Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerimle pastama dokunma. Hamburgeri neyse iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Aptal, bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğu en başından belliydi. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlım olacak.
Evet, neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatasız da çok güzel oluyor. Şu çıtır köfteye bak. Leziz. Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk ol artık. Biraz daha sabret. Neredeyse her şeyi yedim. Tam planladığım gibi sadece ekmek kaldı. Onu fiskiyede yıkamanın zamanı geldi. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor. Aa, ne kadar lezzetli. Planım işe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. İşte bu. Bitirdiğine çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabilirim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim biliyorum. Parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata banyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz. Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız, unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of! O açgözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı sos ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra nasıl konuşacak? Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız. Gerçekten sevdin mi? Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Acilen biraz çikolata ihtiyacım var. Ha, daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin. Ay, çok fazla acılı çikolata içmiş. Onu söndürmemiz gerekecek. Ben Bay Kızım. Merhaba kızlar.
Hey!
Wednesday, bak bir kız. Ne olmuş yani? Gülümse, böylesi daha iyi. Çiz beni. Zaman başladı. Yaşasın, başlayalım. Önce siyah rengi alacağım ve bir taslak yapacağım. Şimdi ise burnu, bacakları, gövdeyi ve kanatları boyayacağım.
Çevirebiliriz. Ay ne şirin bir şey. Sadece bir kas sıkıcı bir şeydir. Canavar bir kas çizmeyi tercih ederim. Böylesi komik olacak. <laughs> Çok sevdim. Ay tatlı şey. O zaman dolmuş. Ben hazırım. Şuna bakın.
Awesome!
Çok güzel bir çizim. Şimdi benimkine bakın. Aa, korkunç bir kas. Hayır bakma şuna. Enes kazandı. Evet, buraya gel tatlım. Aferin, al bakalım. Aa, pekala. Seni seviyorum pofuduk. Vay canına, bu pastaya bakın. Ah, sizin için kızlar, kim daha iyi yaparsa onu alacaktır. Harika. Başlama zamanı. Tamamdır. Taslak için siyah hamura ihtiyacım olacak. Ve şimdi de fena değil. Çilekli ve ahududulu soslar. Hayır, çikolatalı olsa daha iyi. Zaman doldu. Ne? Şimdiden mi? Ama yapmadık ama hala. Aa, bir fikrim var. Hadi pankekleri bir tabağa koyalım. Tamamdır. İşte böyle. Pastamız hazır. Bravo kızlar, ikiniz de kazandınız. Oley, tebrikler Wednesday. Alın bakalım. Teşekkürler. Yarısı benim, yarısı senin. Hadi gel buraya yarasa. Seninle başlayacağım. Bende ise kalp ve tek boynuzlu at var. Harika. Aa, çok lezzetli. Aynen. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, makas. Tekrar. Bu da ne böyle? Vay be! Uçan bir Pikachu yeni ödülünüz. İyi çizerseniz alırsınız. Aklından bile geçirme. Bunu göreceğiz.
Come on!
Öncelikle bunu çizeceğim. Ve sonra doldurabilirim. Ben kazanmalıyım. Ne diyorsun şey?
What?
Evet, daha mı iyi? Böyle yürümez. Ben kazanmak istediğim zaman kimse beni geçemez. Kızlar, bitirin şu işi. Olamaz. Baksanıza benim Pikachu'ya. Ne düşünüyorsunuz? Aferin Enid Wednesday. İstediğini bu olduğuna emin misin? Tamam. Görün bakalım. Aman tanrım, kabus. Kazanan Enid. Yaşasın. Hep bir Pikachu istemişimdir.
Okay.
Aferin, tebrikler.
Cool!
Teşekkürler. Hadi uçalım dostum.
Daha neler? Buraya değil. Of ya. Al bakalım. Senin hatan. Yardım edin. Kızlar, bakın kimi yakaladım. Ne tatlı bir şey. Devam edin kızlar. Mükemmel. Öncelikle ben başlayacağım. İyi oluyor. Emin değilim benzediğine. Ama ben çok uğraşıyorum. Bakalım Enid'de ne varmış. Benim bu kalemunum en güzel olacak. Pekala böyle olamaz. Biraz eğlenelim. Enid, selam. Merhaba. Ne yapıyorsun orada? Kapattın mı ocağı? Çok iyi, aferin. Enid, şuna bak. Zaman doldu. Süper, sadece çevirmek kaldı. Baksanıza. Ay, Enid sen?
Okay.
Bir dakika. Ay, ne oldu? Bir dakika. Neden pişmedi krepim?
Oh no!
Bu hiç iyi değil. Wednesday kazandı. Nihayet. O bu kalemini alıyorsun. Harika, tam gereken. Görünüşüme mükemmel uyuyor. Siyah da daha iyi. Tatlı bile diyebilirim. Oley, yaşasın yeni tur. Bir elbise istiyorsanız alın bakalım. Hadi başlayalım. İnanılmaz derecede güzel. Berbat bir elbise çizmeyeceğim. Okumayı tercih ederim. Hadi ama Wednesday. Tamam, bana daha iyi olacak. Ne oldu şey? Benimle konuşma bile. İlginç bir kitap okuyorum. Beni rahatsız etme, tamam mı? Aa, pembe tam gereken. Muhteşem bir kıyafet için tam gereken renk. Pekala Enid, göster bakalım. Seve seve. Hoşunuza gitti mi? Hayır. Nasıl ama, neden? Bilmiyorum, bu da ne? Vay canına şey, bu harika bir şey. Wednesday kazandı. Ne? Hayır, olamaz, yapmayın. Aa, bu senindir, tebrikler. Aman tanrım, iğrenç. Pembeden nefret ediyorum.
Ne kadar lezzetli bir pizza. Bu yeni göreviniz. Harika kokuyor. Hadi işe koyulalım kızlar. Çok iyi, çok kolay, pizzaya bayılırım. Bir dilim çizeceğim. Domates, zeytin ve hamur. Vay canına, pizzam hazır. Sadece çevirmek kaldı. Harika. Wednesday ne yapıyorsun? Ne çizeceğini ve daha havalı hale nasıl getireceğimi görmek istedim. Önce hamuru çizeceğim. Sonra ise onu böyle çizeceğim etrafından ve boyayacağım. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim. Bu domatesler, bu zeytin. Zaman bitti, gösterin. İşte buyurun. Süper olmuş Enid Wednesday. Ne, boş pizza mı? Hayır, bu çok garip. Enid sen kazandın. Güzel. Durun, anlamadınız. İşte benim pizzam. Gördünüz mü? Gerçek gibi. Gördünüz mü Enid? Ay be. Pekala, Wednesday kazandı. Biliyordum. Tebrikler, al bakalım. Ama ben de istiyorum. Pizzaya bayılırım. Kazanmalıydın. İnanılmaz bir şey. Aa, çok iştah açıcı. Aa, bir dilim pizzam var. Nefis. Oh, bence ipi çekmemiz gerekiyor. Tamam. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay be, bu Skittles. Tam bir kova şeker. İşte bu çok lezzetli. Mia, kovanı kontrol et. Şimdi bakalım içinde ne varmış. Umarım şeker olur. Ah, bu ne böyle? Iy. <laughs> Mia çok komiksin. Boya içindesin. Ah, berbat bir şey. Ah, içinde bir şey buldum. Marie, bunlar anahtar. Buradan çıkabiliriz. Hangi kilit için acaba? Sanırım bunun için. Yaşasın, başardık. Hadi sarılalım. Aa, unutmuşum. Vay be. Orada bir şey var. Yeni görev. İçinde ne olduğunu kontrol edelim. Kim açacak? Taş, makas, kağıt. Bak. Bakalım bu ne? Ne bu? Ah, orada solucanlar var. Sakin ol Mia, seni yemeyecekler. Anahtarı bulmamız gerekiyor. Of, tamam. Aman tanrım, çok iğrenç. Ah, buldum. Ama bu ne? Anahtar benzemiyor. Hadi deneyelim. Aa, anladım. Bu ikinci kilidin şifresi. Gördün mü? Açıldı. Yaşasın. Hadi çak. Şimdi bizi ne bekliyor acaba?
Baksana, kutu ve oradan kokteyl için pipetler var.
Yummy.
Bundan içmek istemiyorum. Tamam, ben olacağım. Iy, iğrenç bir şey. İçmesi imkansız. Hadi Mari, şimdi sen. Vay canına, bu çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Sorun ne? Arkadaşınla paylaşmayacak mısın? Hayır, bu benim. Bu çok lezzetli bir kokteyl. Ama içinde hiçbir şey yok. Öyleyse anahtar senin bardağında. Olamaz. Tamam, yapacağım özgürlük için. İşte anahtar burada, buldum.
Oh.
Hadi çabucak üçüncü kilidi açalım. Yaşasın, biz harika bir takımız. Orada yine bir şeyler var. Açacak mısın? Hayır. Yine ben başlayacağım.
Oh.
Vay be, bu fındıklı çikolatalı kek. Ne kadar lezzetli. Hey Mia. Tamam, şimdi açma sırası bende. Vay canına, bu blaster mi? Acaba ne yapıyor? Hey, dikkatli ol. Tamam, hadi al sen. Ah, bu nasıl çalışıyor belli değil. Tamam, bunun üstesinden gelmeliyiz. Hadi aç kasayı. Bakalım. Ay, bu kokuşmuş bir peynir mi? Şimdi kusacağım. Bununla ilgili ne yapacağımı biliyorum. Vay canına, gökkuşağına dönüştü. Şuna baksana. Çok lezzetli, seve seve yiyeceğim bu dilimi. Harika. Ya ben? Tabii. Al, yarısını al. Harika.
What?
Ay. Neyin var? Boğuldun mu? Sana yardım edeceğim. Mia, bu anahtar. Yaşasın. Hadi gidip kilidi açalım. Harika. Yine başardık. Yine mi? Hadi bakalım. Ben sayacağım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben mi? Tamam, hadi Mari. Aa, orada bir şey hareket ediyor. Mia, bu küçük bir fare. Farelerden çok korkuyorum. Tamam, nefes almalıyım ve sakinleşmeliyim. Buldum. Hadi gidelim. Yine şifre. 5 numaralı kilitten gelen kodun hepsi 5. Ha, çok kolaydı. Hadi bakalım. Yeni pipetler.
Yummy.
Ya içinde lezzetli bir şeyler var. Hadi bakalım.
Vay be, bu bir kola. Kolaya bayılırım. Ama görünüşe göre içinde bir şey yoktu.
No.
Tamam, şimdi ben. Iy, ne iğrenç bir şey. Yapamam bunu. Ama sihirli bir blaster alalım. Ve onu kullanalım. Ve şimdi orada lezzetli bir şeyler olmalı. Tamam, bol şans. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Lezzetli çikolatalı smoothie. Peki. Hiçbir şey yok. <laughs> Şaka yapıyorum işte anahtar. Hadi açalım. Maria, ben açabilir miyim? Yaşasın. Ve sonraki görev 3, 2, 1. Hadi bakalım. Vay canına. Önce sen. Hayır, senin sıran. Tamam, ne var burada? Ay, bu ne böyle? Her tarafım kirlendi. <laughs> Çok komiksin. Senin sıran. Aa, tamam, açıyorum. Ay. <laughs> Sırılsıklamsın. Ay, evet, bu boya. Of, ne gülüyorsun? Açsana. Sonuncusu, hadi birlikte. Oh, hiç kimse kazanmadı. Birlikte açacağız. İşte anahtar sonuncusu. Oley, yaşasın, özgür olacağız. Tebrikler, son anahtarı aldınız. Hadi açalım. Evet, başardık.